Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS Türkçe'de mutlaka bir sorunun geleceği parçada yapı konusuyla alakalı videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parça yapı konusunu çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Geçen sene ve ondan önceki senelerde LGS Türkçe'de mutlaka gelen bir konu. Bakın mesela geçen seneki Türkçe'de A kitapçığında 6. soru parçada anlatımla alakalı. Ardından parçada anlamla alakalı sorular geliyor. Ardından arkadaşlar daha sonrasında gördüğünüz gibi net bir şekilde bize ana düşünce, tablo, grafik, görsel yorumlama soruları geliyor. Ve parça yapı sorusu da mutlaka bize bu parça hangisiyle devam edebilir, hangisiyle başlar, hangisi giriş cümlesi olabilir, hangisi burada devamında gelemez şeklinde sorularla karşımıza geliyor. Dolayısıyla LGS'de Türkçe'de en fazla gelen konu soru tipi parçada anlam konusu ve burada da en kolay kısmı da parça yapı. Bugün sizlerle birlikte paragrafın bölümlerine bakacağız. Parça tamamlamaya bakacağız. Parça oluşturmaya bakacağız. Akışı bozan cümle, parçayı ikiye bölme, her birini çok güzel taktiklerle öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar paragrafta yapı soru modelinde öncelikle üstte bir paragraf metni oluyor. Soru kökümüz oluyor ve seçenekler oluyor. Burada yapmamız gereken şey ilk başta birinci sırada soru kökünü okumamız gerekiyor. Yani hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? Hangisi akışı bozmaktadır? Hangisi bir paragrafın ikinci cümlesi olabilir? Hangisi işte ne olursa olsun öncelikle soru kökünü okuyoruz. Ardından da ikinci paragraf metnine bakıyoruz. En sonda seçeneklere bakarak doğru cevabımızı işaretliyoruz. Dolayısıyla buradan başlamıyoruz, soru kökünden başlıyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Burada bize gelen soru tipleri şu. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır sorusu gelebilir. İki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar diyebilir. Ya da anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diyebilir. Bütün bu soru tarzlarının hepsinde de taktiğimiz şu arkadaşlar. Öncelikle bakın buraya yazıyorum. Öncelikle giriş cümlesini bulmamız lazım. Giriş cümlesini bul. Eğer giriş cümlesini bulabilirsek arkadaşlar emin olun bu soruları adeta tereyağından kıl çeker gibi rahatlıkla yaparsınız. Peki nedir giriş bölümü, gelişme bölümü, sonuç bölümü? Giriş bölümü arkadaşlar bir paragrafın ilk cümlesidir. Paragrafın ilk cümlesinde asla şu ifadeler bak bulunmaz, bulunmaması gereken ifadeleri söylüyor. Mesela bir paragraf şöyle başlamaz. Bundan dolayı diye başlamaz. Bu neden? Mesela ben videoya başlarken nasıl başladım arkadaşlar? Herkese merhabalar. Bugün paragrafta yapı konusunu öğreneceğiz dedim. Şöyle başlamadım. Ama diye başlamaz. Halbuki diye başlamaz. Öyle böyle şöyle bir iki buraya kadar bunun için bu nedenle ifadeleriyle bir paragraf başlamaz. Dolayısıyla bir paragrafın giriş cümlesinde bunların hiçbiri olmaz arkadaşlar. Bunları gördüğünüz zaman bunlar giriş cümlesinde olmaz demeniz gerekiyor. Bu neden söylüyorum? Bakın şimdi bir tane soru gösterelim. Demiş ki numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulsa, yani 1, 2, 3, 4'te bir paragraf oluşturulsa hangisi ilk cümle olur diyor. Paragrafın giriş cümlesini soruyor ya bize. Bakın cümleleri hiç okumadan bile bu soruyu yapabilirsiniz. Neden? Bak bu diye başlamış.
Bu diye başlayan bir cümle bir paragrafın ilk cümlesi olamaz. Ama ihtiyar diye başlayan bir cümle bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Onu dedesine diye başlayan bir cümle bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Dolayısıyla 1, 3 ve 4 numaralı cümleler bir paragrafın giriş cümlesi olamayacağı için içlerinde bu ama onun gibi, daha doğrusu şurada gösterdiğimiz ifadeler, yani burada olmaması gereken ifadeler olduğu için biz diyeceğiz ki eğer bir cümle içerisinde bunlar varsa bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. O zaman buradaki numaralanmış cümlelerde ilk cümle 2 olması lazım. Bakalım. Yüzü koyun yere yatan çocuk dürbünü gözlerine ayarlamaya başladı. Bu çok uzaklara gösteren güzel bir sahra dürbünüydü. Onu dedesine uzun yıllar ormana görev yaptığı için armağan olarak vermişlerdi. Ama ihtiyar gözlerimin nesi var diye dürbünü yanında taşımak istememiş, torununa vermişti diye sıralamaya oturtabilirsiniz. Ama öncelikle hangi soru olursa olsun giriş cümlesini bulmanız lazım. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi giriş cümlesi olur diyor. Bize hangisi giriş cümlesi olur dese de, hangisi ikinci cümle olur, hangisi üçüncü cümle olur dese de biz her zaman zaten giriş cümlesini bulmamız lazım. Hatırlarsanız giriş cümlesinde olmaması gereken ifadeler vardı. Hangi ifadeler olmaması gerekiyordu? Bu ifadeler olmaması gerekiyordu. Bakalım. Çünkü diyor. Bir kere çünkü ifadesi giriş cümlesi olamaz. Devam ediyorum. Bu kadar diyor. Bu kadar giriş cümlesi olamaz. Bunların en büyüğü diyor. Bu da yine giriş cümlesinde olamaz. Devam ediyorum. Araştırmacılar bu yüzden, hangi yüzden? Ne yüzden? Yani bu yüzden diye bir cümle giriş cümlesi olamaz. Bu yüzden bunların bu kadar çünkü ifadeleri giriş cümlesinde olamayacağı için burada doğru cevabımız hop çikilop 2 olur. Bakalım doğru mu? Okyanusların ortasında neredeyse kara parçası gibi görünen plastik adaların fotoğrafını görmüşsünüzdür. Tamam, 2 ile başladım. Adaların ortasını görmüşsünüzdür. Tamam. Çünkü bu tür adaların artması demek o doğada yok olması milyonlarca yıl süren bu plastiklerin canlıların yaşam alanı yok olması anlamına geliyor. Sonrasında bunların en büyük Kaliforniya Hawaii arasında okyanusun ortasında bulunan Pacific Patch adlı plastik oda. Bu kadar plastik parçasının bir araya gelip bir adada yer kaplaması başta biz insanlar olmak üzere canlıları tehdit ediyor. Böyle devam edebilirsiniz. Dolayısıyla burada kesin olan bir şey varsa, burada kesin adam bir dakika sıralamayı tam yapalım. 2 ile başladık. Okyanusun ortasında neredeyse kara parçası görünen plastik adaların fotoğrafını görmüşsünüzdür. Bunların en büyüğü, ha bak 2'den sonra 4 geliyor. Bunların en büyük Kaliforniya Hawaii arasında okyanusun ortasında bulunan Pasifik ada. Tamam. Araştırmalar bu yüzden adada 90 bin ton ağırlığında diye gidebiliyor. Sonrasında bu kadar plastik parçası diyebilirsin. Çünkü bu adaların artması demek doğada yok olması demek. Neyse. Bize zaten giriş cümlesini sordu. Bizim kesin bildiğimiz bir şey varsa çünkü bu kadar bunların bu yüzden kelimelerin olduğu bir cümle giriş cümlesi olamaz diyerek rahatlıkla bulduk. Şimdi gelelim gelişme bölümüne. Giriş bölümünde verilen düşünce açıklanarak geliştirilir. Bu bölümde düşünceyi geliştirme yollarına başvurulur. Yani işte tanımlama yapılabilir, tanık gösterme yapılabilir, sayısal verilerden yararlanabilir, karşılaştırma ya da benzetme ya da örnekleme, farklı farklı değerlerle düşünce geliştirme yolları yapılabilir. Sonuç bölümü ise anlatanlar bir sonuca bağlanır. Kısacası, özetle, ne var ki, sonuç olarak yani diyerek özet ifadelerine yer verilir. Genellikle de ana fikir bu metinde yer alıyor. Şimdi bir de parça ikiye bölme var. Şimdi ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diyor ya, yine aynı taktik. Bu tarz sorularda da Giriş cümlesine dikkat edeceğiz. Giriş cümlesi bul diyeceğiz. Peki nasıl bulacağız? Şimdi bir kere ikinci paragraf hangi cümleyle başlar dediği için cevap 1 olamaz bu tür sorularda. Zaten bu tür sorularda cevap şöyle olur. A2, B3, C4, D5 olur. Yani hiçbir zaman A seçeneğinde 1 olamaz. Çünkü bu metni iki paragrafa böleceksin. Buradan bölemezsin ki zaten, yani böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla ilk cümle doğru cevap değildir hiçbir zaman. İkinci paragraf hangi cümleyle başlar dedi ya. Şimdi ilk cümleyi okuyorum. Dil bir memleketin içinden geçen akarsu gibidir. Bu akarsu diyor. Bak bu akarsu dediği için 2 1 ile bağlantı kuruyor. Dolayısıyla 2 ile başlayamazsın. 2 1 ile bağlantı kurduğu için 2 yeni bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. 2 1 ile bağlı. Zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Bu akarsu bir yandan o beldeye hayat verir. Diğer yandan da o yöredeki ırmaklardan beslenerek tüm insanlığın ortak ürünü olan medeniyet ummana ulaşır. Böylece, bak böylece diye 3'te 2'ye bağlantı kuruyor. Böylece ummana kendi rengini, kendi kokusunu, kendi tadını taşımış olur. Dil insanın evidir demiş Heidegger. Bu öyle bir evdir ki duygu ve düşünceyi çatısı altında yaşatır diyor. Şimdi birincisi bu, böylece ve bu öyle bir evdir ki ifadeleri bir paragrafın giriş cümlesi olamayacağı için ikinci paragrafın da hangi cümleyle başlar dediğinde ikinci paragrafın da giriş cümlesi olamaz. Dolayısıyla cevabımız net bir şekilde giriş cümlesi olan 4 numaralı cümledir. Peki niye bu olmadı? Çünkü bu iki paragrafa bölmek istediğimizde bunu kolamazsın zaten. Dolayısıyla biz dedik ki kardeşim 2 1 ile bağlı, 3 2 ile bağlı, 4 ile 5 ile bağlı. Ama 4 yepyeni bir paragrafa başlatabiliyor. Dolayısıyla dil insanın evidir demiş Heidegger diyerek yeni bir paragrafa, ikinci bir paragrafa başlayabiliriz. İkinci paragrafa başlayacağımızı nereden biliyoruz? Çünkü yeni bir konuya geçmiş. Nereden biliyoruz? Çünkü içerisinde bu öyle, böylece, bu aka böyle bir bağlantı yok. Dolayısıyla içerisinde az önceki sorularda da gösterdiğimiz şu kelimeler olmadığı için, nerede o sayfayı bir kez daha göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Nerede o sayfamız? Şurada alayım. Ha, şurada. Şu kelimeler yoksa bir paragrafın giriş cümlesinde rahatsındır. Bundan dolayı diye bir paragraf başlamaz. Bu nedenle buna karşı niye başlamaz? Niye? Çünkü bu ifadeler kendisinden önceki cümlelerle yapısal bağlantı kurar arkadaşlar. Şimdi gelelim başka bir soruya. Bakalım bunu da beraber yapalım yine. Şimdi ikinci paragrafın başladığı cümle diyor. Bir kere zaten bir cevap olamaz. Niye? Çünkü bu paragrafı ikiye böleceksin. İkiye böldüğünde ikinci paragrafın başlangıç cümlesini soruyor. İkiye buradan bölemezsin bir şey. Ya buradan böleceksin, ya üçten, ya dörtten, ya beşten böleceksin. Şimdi ve yine buradaki taktiğimize ne? Giriş cümlesi bulmak. Şimdi hikaye etme ve masal anlatma Doğu kültürünün önemli bir yere sahiptir. Yakın Doğu ve Orta Doğu ülkelerinin halk edebiyatları efsane ve hikaye masallarının çokluğuyla bunu ispatlar diyor. Bak bunu dediği için 2 1'e bağlantı kuruyor. Yani 2'yi başlangıç cümlesi yapamazsın. Bunların derlenmesiyle oluşturulmuş kitaplar da birçok ailenin kütüphanesinde bulunur. Bak bunların dediği için 3'te 2'ye bağlantı kuruyor. Olağanüstü ögelerin hikayelerde önemli bir yer tuttuğu inkar edilemez. Ama Türkler Orta Asya bozkırlarında yaşadıklarını hikaye, masal ve efsane olarak İslam dünyasına taşımıştır. İşte bu nedenle, bak işte bu nedenle dediği için 4, yani 5'te de 4 bağlantı kuruyor. 5'i 4'ten ayıramazsın. Niye? İşte bu nedenle diyor. Yani yeni bir paragrafa geçemez 5. İşte bu nedenle Türk edebiyatında hikayenin başlangıcından itibaren daha gerçekçi bir söyleyiş kazandığı görülür diyor. Dolayısıyla Bunu ifadesi 2'yi 1'e bağlıyor. Bunların ifadesi 3'ü 2'ye bağlıyor. Ama şu cümle, yani 4 numaralı cümle yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir giriş cümlesi. Dolayısıyla ikinci paragrafın başladığı cümle 4 numaralı cümle arkadaşlar. Niye 4 numaralı cümle? Çünkü bu cümle yeni bir konuya geçiş yapıyor. Ama 3 numaralı cümle yeni bir konuya geçemiyor ki. Bunların diyerek 2'ye bağlanıyor. 2 de 1'e bağlanıyor. 5 de 4 ile bağlantılı, yeni bir konuya geçemiyor. Dolayısıyla yeni bir konuya geçemediği için içerisinde bu ifadelerden herhangi biri olduğu için bunlar doğru cevap olamaz. Ama 4 doğru cevap olabiliyor arkadaşlar. Şimdi mesela başka bir soruya bakalım. İşte sıralama nasıl olur? Baştan ikinci hangisi olur? Baştan üçüncü hangisi olur? Baştan dördüncü hangisi olur? Ne derse desin biz yine bak en başta söylediğimi yapıyoruz. Giriş cümlesini buluyoruz. Giriş cümlesini buluyoruz. Çünkü giriş cümlesini bulacağız. Birinci cümleyi bulduktan sonra 2, 3, 4, 5'i sıralayacağız. Peki giriş cümlesinde ne olmaması lazımdı? Giriş cümlesinde bunlar olmaması lazım. Bakalım. Dolayısıyla diyor. Bak dolayısıyla dediği için bu giriş cümlesi olamaz. Yeryüzünde insanların meydana getirdiği en muhteşem ve en ömürlü eserler şehirlerdir demiş. Bu olabilir. Hatta diyor, hatta ile de başlamaz. Şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilmez. Bununla da başlayabilir. Bunun için de diyor, bununla başlamaz. Dolayısıyla 1, 3 ve 5 kesinlikle başlangıç cümlemiz olamaz. O zaman burada başlangıç cümlesi ya 2 ya 4. Karar vereceğiz. Diyelim ki 2 dedik. 2 ile başlatalım mesela. Yeryüzünde insanların meydana getirdiği en muhteşem ve en ömürlü eserler şehirlerdir. Şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmez diyelim. 2'den sonra 4'ü getirelim. Dolayısıyla onları herkes kendi eseri sayar. Bunun için de insanlar doğdukları şehre büyük bir sevgiyle bağlı kalırlar. Hatta başkalarından bu sevgi bağını onaylamalarını beklerler. Bak hepsi birbirine tık tık oturdu. Ama ne yaptık? Önce giriş cümlesini bulduk. Giriş cümlesini bulduktan sonra 2'yi 4'e, 4'ü 1'e, 1'i 5'e, 5'e 3'e bağladık. Giriş cümlesi bulurken ne yaptık? İçerisinde şu tarz ifadelerin olmadığı cümlelere dikkat ettik. Bak dolayısıyla başlayamaz. Hatta ile başlayamaz. Bunun içinle başlayamaz. Bunlarla başlayamayacağı için 2 ya da 4'ten biriyle başlayacak dedik. 2'yi denedik ve oldu. 2, 4, 1, 5, 3 dedik ve baştan 3. cümlede tabii ki 3 numaralı cümle olmuş oldu. Bakalım başka bir soruya. Şimdi parçanın düşüncenin akışını bozan cümle diyor. Yine burada da arkadaşlar giriş cümlesi bulmamız lazım. Nasıl yani hocam? Her yerde giriş cümlesi mi bulacağız? Evet. Giriş cümlesi bulursak arkadaşlar burada da bize akışı bozan cümleyi veririz. Neden? Bak şimdi. Edebiyat toplum ilişkisi bağlamında incelenecek romanların sadece politik romanlar arasından seçilmesi şart değildir. Çünkü demiş, 2-1 ile bağlantı kurmuş. Akışı bozmuyor yani. Çünkü ifadesi varsa giriş cümlesi olamaz. Çünkü ifadesi varsa 2-1 ile bağlantılıdır. Edebiyat toplum ilişkisi bağlamında incelenecek romanların sadece politik romanlar arasından seçilmesi şart değildir. Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında ulus devlet projesinin en büyük destek popüler romanlardan gelmiştir. Roman türü halka okuma alışkanlığını kazandırma işlevine yüklenebilir. Bu popüler romanlar sayesinde yeni harflerin kabul edilmesiyle ortaya çıkan yayın boşluğu doldurulmuştur. Ha, bak şimdi. Popüler romanlardan gelmiştir dedi. Bu popüler romanlar dedi. Araya 4 numaralı, 3 numaralı cümle alakasız girdi. Yani altını şu kırmızıyla çizdiğim cümle bir giriş cümlesi alakasız bir şekilde girdi. Normalde burada Popüler romanlardan gelmiştir. Bu popüler romanlar diyerek 4'ü 2'ye bağlaması lazım. Araya 3 girmiş. Ne alakası var? Akışı bozmuş yani. Bu popüler romanlar sayesinde yeni harflerin kabul edilmesiyle ortaya çıkan yayın boşluğu doldurulmuştur. Hatta diyerek 5'i de 4'e bağladı. Hatta yeni hayatın, yeni aile modelinin, ideal kadın ve erkek tiplerinin reklamı da bu popüler romanlarla gelmiştir. Bak şimdi ne oldu? 1'i 2 ile bağlayabiliyoruz. Niye? Çünkü çünkü diyor. 3'ü de 4 ile bağlayabiliyoruz. Niye? 2 ile 4 ile bağlayabiliyoruz. Çünkü bu popüler romanlar diyor. 4'ü de 5 ile bağlayabiliyoruz. Hatta diyor. Ama 3 ne alaka? 3 akışı bozuyor. Dolayısıyla akışı bozan cümle 3. cümle arkadaşlar. 3. cümlenin akışı bozduğunu nereden biliyoruz? Çünkü bağlantısı yok. Çünkü diye, bu popüler romanlar diye, hatta diye kendisinden önceki cümleyle bir bağlantı kuramıyor. Alakasız. Giriş cümlesi. O yüzden de akışı bozuyor ve akışı bozan cümle olduğunu söylüyoruz. Gelin bu soruyu da beraber yapalım. Bu parça numaralanmış cümlelerin hangisi anlatım akışını bozmuştur diyor. Yine giriş cümlesi bulacağız. Bakalım. Her susmanın iletişimde değişik yorumlara ve sonuçlara yol açabilecek kendine özgü bir anlam vardır. Bazen kızgın olduğumuz için dişlerimizi sıkarak, bazen karşımızdakilerin iletileri dikkatimizi çektiği için veya dinlemek için susarız. Bazı durumlarda suskunluğumuzun kaynağını onayladığımızı, bazılarında ise onaylamadığımızı gösterir. Bak, birden sonra iki diyerek, iki de bazen diyerek örneklendirdi. Bazı durumlarda diyerek örneği pekiştirdi. Yapılan bir haksızlık karşısında sessiz kalan en az o haksızlığı yapan kadar suç işlemiştir. Şimdi bu doğru da alakası yepyeni bir giriş yaptı, yepyeni bir konuya girdi. Niye? Çünkü bak, bir de bir şey söyledi. Bazen diyerek onu örneklendirdi. Bazı durumlarda diyerek pekiştirdi. Sonra da kısaca iletişimde suskunluk değişik iletileri ya da yanıtları yansıtır diyor. Ha, bak, değişik iletileri ya da yanıtları yansıtırmış kısaca diye özetledi. Dolayısıyla bak, kısaca, bazı, bazen bunlar hepsi birbiriyle bağlantı kurmasını sağlıyor. Yani birden sonra 2 geldi, 2'den sonra 3 geldi, 3'ten sonra 5 geldi ama 4 numaralı cümle akışı bozdu. Niye? Çünkü 4 numaralı cümle giriş cümlesi oldu arkadaşlar. Şimdi bir de parça tamamlama var ki bu geçen seneki LGS 2025'te gelmedi ama 2023'te gelmişti. Zor bir soruydu gazeteci şair sorusu. Bu soruya karşı hazırlıklı olun, hemen bunu da gösterelim. Der ki size sınavda, bu diyalogda boş bırakılan yerlere hangileri sırasıyla getirilmelidir der. Gazeteci şair arasında bir diyalog olur ve size der ki işte boşluğa ne gelecek? Şimdi bu tarz sorularda son cümleler çok önemlidir arkadaşlar ve seçenekler üzerinden gitmeniz gerekir. Şimdi burada gazeteci bir soru sormuş, uzman cevap vermiş. Gazeteci bir soru sormuş, uzman cevap vermiş. Bulmaya çalışacağız. Şimdi önce okuyalım. Bütün enerji kaynaklarını kattığımızda enerji tüketiminin 19. yüzyılın başından beri 10 kat arttığını görüyoruz. Bunda dünya nüfusunun artmaya devam etmesinin yanı sıra teknolojik ilerlemenin de payı var. Ülkelerin farklı enerji kaynaklarını bir arada kullanmaya başladığını söylemek lazım diyor. Şimdi bu cevaba gazeteci ne sormuş olabilir? A'ya bakalım. Nüfus hareketliliğinin enerji gereksinimiyle ilişkisi nedir?
Bu soruya cevap gibi değil. B'ye bakalım. Dünyadaki enerji kaynaklarının azalması neye bağlıyorsunuz? Bütün enerji kaynaklarını kattığımızda enerji tüketiminin arttığını görüyoruz. Bunda dünya nüfusunun artmaya devam etmesinin ve teknolojik ilerlemenin payı var diyor. Bu olabilir gibi. Tamam, dursun. C'ye bakalım. Dünyadaki enerji tüketiminin nasıl bir seyir izlediğini düşünüyorsunuz? 10 kat arttığını görüyoruz. Bunda dünya nüfusunun payı var diyerek. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Çünkü nasıl seyir izliyor? Artıyor diyor. Teknolojinin yanı sıra enerji tüketiminde sizce neler etkili? Bu olmaz. Enerji tüketiminde neler etkili değil de arttığını veyahut da nasıl seyir izlediğini düşünüyoruz olabilir. Dolayısıyla B ve C cevap olabilir. Ama A'yı ve D'yi eledik. Şimdi B ve C'den devam edeceğiz. İkinci soruya bakıyoruz. Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil. Hatta Dünya Savaşı'nın sona erdiği 1945 yılına göre yıllık tüketimin 4 katına çıktığını biliyoruz. Petrol tüm dünyada kullanılan enerjinin 3'te 1'ini sağlamayı sürdürüyor. Onu sırayla kömür, gaz, yenilenebilir enerji kaynakları ve nükleer enerji izliyor diyor. Şimdi B'ye bakalım. Siz de petrolün birinci enerji kaynağı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil diye girebilir. Bu olabilir bak. B'deki ikinci soruda oturdu. C'ye bakalım. Gelecekte başlıca enerji kaynakları hangileri olacağını öngörüyorsunuz? Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği 1945 yılına göre yıllık tüketimin 4 katına çıktığını biliyoruz. Petrol tüm dünyada kullanılan enerjinin 3'te 1'ini sağlamayı sürdürüyor. Onu sırayla kömür, gaz, yenilenebilir enerji. C'deki ikinci soru çeldirici. Niye? Gelecekte başlıca enerji kaynaklarının hangileri olacağını öngörüyorsunuz demiş. Ama gelecektekinden ziyade önce petrolden bahsetmiş. Petrolden 2-3 cümle bahsettikten sonra geleceğe geçmiş. Dolayısıyla gelecekten ziyade günümüzden de bahsetmiş. O yüzden ikinci soruda C seçeneği yine oturmuyor. Ama B seçeneği hem birinci soru için hem de ikinci seçeneği oturduğu için cevap Bursa seçeneği oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de Soru Bankası'ndan bir sorumuz var, bakalım. Bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Bakalım. Bütün daire oldukça büyük, üçe ayrılmış bir odadan ibaretti. Aralıktan doğruca dar, karanlık bir antreye giriliyordu. Tam karşıdaki bölüme giden kapı besbelli ev sahiplerinin yatak odasının kapısıydı. Antrenin sağından kiralık odaya geçiliyordu. Bu gayet alçak, iki penceresi olan daracık bir hücreydi diyor. Kira sorununu konuşmaya başladılar. Birbirlerine ne söylediğini anlamadan konuşuyorlardı. Uzun konuşmalar sonunda nihayet anlaşabildiler. Genç adam hemen taşınacağını söyledi. Şimdi bak, birinci cümle dairenin içerisini anlatıyor mimarisi. İkinci cümle de bu şekilde odalarının kapılarını söylüyor. Üçüncü cümle de antreden odalara geçişi söylüyor. Ama dördüncü cümleden sonra yeni bir konuya geçiyor. Kira sorununu konuşmaya başladılar diyor. Uzun uzun konuşmalar sonunda nihayet anlaşabildiler diyor. Dolayısıyla 4 numaralı cümleden sonra ikinci paragraf başlıyor diyebiliriz. Yeni bir konuya geçiyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu konuyla alakalı Dinamo Türkçe'de tüm derslerde ve Soru Bankası'nda ödevlerini sizleri bekliyor. Parça yapı konusundan LGS 2026'da en az bir soru bekliyoruz. Dolayısıyla mutlaka Dinamo'dan tüm derslerden ve Soru Bankası'ndan ödevlerinizi tamamlamayı unutmayın diyorum. Ödül soru yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Da görüşmek üzere.